Merhabalar, ben Erhan Demircioğlu, HydroBorPEM girişiminin kurucu ortaklarından biriyim. HydroBorPEM girişimi olarak hidrojenli araçlar için 6 kat verimli kompozit yakıt hücresi membranı üretiyoruz. Üretmiş olduğumuz bu membranları bir araya getirerek yakıt hücresi yığınları oluşturuyoruz. Bu yakıt hücresi yığınlarını skuter, otomobil, otobüs, kamyon gibi bütün hidrojenli araçlarda kullanabiliyoruz. Şu an B2B ve B2C müşterilerimize doğrudan membran ve yakıt hücresi satışı yaparak gelir elde ediyoruz ve satış sonrası teknik destek sağlıyoruz. Aynı zamanda iş ortaklarımız aracılığıyla da ürünümüzü son kullanıcıya ulaştırıyoruz. İşte bu girişimi başarıyla yerine getirebilecek güçlü bir ekibe sahibiz. İki kurucu ortaktan oluşuyoruz. Ben ve diğer ortağım Ahmet Seçer. İkimiz de 10 yıldır hidrojen enerjisi üzerine çalışıyoruz ve arka planda kimya, malzeme, imalat ve otomotiv konularında deneyimli bir ekibe sahibiz. Gelin hep birlikte hidrojenle otomotive güç verelim. Teşekkürler.